Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. İnşallah herkes çok iyidir. Arkadaşlar bugün yine iğne oyası modeli göstereceğim size. Şöyle şu üç rengi kullanacağım. Yeşil, kahve ve kırık beyaz. Şöyle bu üç rengi kullanarak güzel bir modelim var. Yapacağım inşallah sizin için. Arkadaşlar modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Sağ alt köşede zil butonu var. Onu bütününe getirirseniz paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Like atmayı ve yorum yapmayı da unutmasanız çok sevinirim. Varsa değerli önerilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Yapmamı istediğim model varsa bana özelden de atabilirsiniz Instagram hesabımda. Onun linkini de aşağıda zaten açıklama kısmında paylaşıyorum. Ayşe'nin El İşi Dünyası iki tane i ile bitiyor arkadaşlar. Şöyle bir modelim var. Ben bunu bugün size göstereceğim. Yapım aşamalarını, yazmamı da göstereyim. Şöyle krem, kahve, yeşil, sarı böyle bir modelim var. Ve şimdi yapımına geçelim inşallah. Şöyle bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar daha önce yaptığım yazmalarımın modellerini sizin için yapıyorum. Onun için şöyle örnek kurdelemin üstünde yapıyorum. Şöyle geriye döndüm, zürafamı yaptım. Şöyle bir tane pırpır yapıp şöyle bir tane sinek kanadı yapıyorum.
Arada iki tane zürafa yapıyorum. Ve şimdi şöyle yine geri dönüyorum. Arkadaşlar ellerimin niçin böyle olduğunu merak eden arkadaşlar varmış. Ben maalesef koronavirüs oldum ve sabundan, deterjandan yıkanmaktan bu hale ellerim geldi. İki elimde de şöyle yaralar oluştu. O kadar ki yıkadım. Çok şükür hastalığı atlattım. Ama elim halen iyileşmiş değil. İnşallah en kısa zamanda o da geçer. Şimdi tekrar buranın içine bir tane daha sinek kanadı yapıyorum şu şekil. Ve şöyle diğerinin tepesine geçiyorum. Ve ben biraz bunun böyle şeyli dolu dolu olmasını istiyorum. Çok böyle cılız kalmasın. Tekrar dönüyorum ve içine şöyle pırpır yapıyorum yuvamın içine.
Şöyle sinek kanadı yapıyorum. Şöyle 6 tane tekli sinek kanatları yapıyorum arkadaşlar. 5 tane oldu. Bir tane daha yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar 6 tane sinek kanadı yaptıktan sonra tekrar şöyle aşağı iniyorum. Şu yuvamın içine Ve bu şekil şimdi aralarına yine böyle tekli sinek kanatları yapıyorum. Şöyle 5 tane bunlardan yapacağım. Her birinin arasına 2 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. 2 tane zürafamı yaptım. Ve şimdi tekli sinek kanadı yapıyorum bu şekilde. Ben şimdi bunu bu şekilde yeşilimi bitireyim geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Elimin içinde toplayınca bu karışmış. Şöyle arada 5 tane tekli sinek kanatları yaptım. Ve diğer gülümün altını yaptım zamandan kazanmak için. Şöyle şunu da yaptım bakın. Şu sinek kanadın tepesine bunu sabitledim. Bakın. Ve şimdi kahverengi ipime geçtim. Pardon arkadaşlar, kahverengi ipimiz en sona yapacaktım. Şöyle şu iki tane sinek kanadını bırakıyorum. Ve şöyle kremine geçiyorum. Kırık beyaz. Oradan diğer sinek kanadına atıyorum. Bakın şöyle bir yuva oluşturuyorum. Ve geri dönüyorum. Pırpır yapıyorum ve tepesine çıkıyorum. Bu şekil sinek kanadı yapıyorum.
Şöyle bunun içine de şöyle 5 tane sinek kanadını yapacağım. En sondakine şöyle şuraya yine sabitleyeceğim arkadaşlar. Ben bunu yapayım. Kahverenginde inşallah beraber olacağız. Evet arkadaşlar, ben yine içim rahat olmadı. Ben bunu göstermek istiyorum. Daha önce çünkü burayı göstermemiştim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şöyle şuraya yeşilini tek kanadına alıyorum. Ve bu şekil bunu buraya sabitliyorum. Ve buradan şöyle yine yuvamızın içine aşağı iniyoruz. Bunu ters çevirmem lazımdı arkadaşlar. Bunu ve bunu şöyle ipimi kesiyorum. Bununla işim bitiyor. Bakın arkadaşlar, hiç ütü gerekmeyen bir model. Çok güzel kalıp gibi duruyor. Şimdi kahverengisine geçiyorum. Ortada bıraktığımız iki tane yeşil sinek kanadı vardı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bizim ev hem havaalanına çok yakın hem de ana caddenin üstü, çok gürültü var. Ve çok sıcak olduğu için pencereleri kapatamıyorum. O yüzden lütfen gürültü için de kusura bakmayın. Şöyle yine bir yuva oluşturdum. Geriye dönüyorum. Bir tane pırpır yapıyorum.
Ve bu şekil hemen şunu şöyle yandaki şu sinek kanadını bakın şöyle yakından göstereyim. Şuraya veya şu tepeye de yapabiliriz. Ben şuraya yaptım, sabitlemek istiyorum. Düğüm atıyorum ve çiçeğimi buraya sabitliyorum. Bunu bu şekil sabitledim. Güllerimizi birleştirmiş oluyoruz. Beşinci sinek kanadımızı da, çiçeğimizin kanadını da arkadaşlar şuraya sabitleyeceğim. Onu da şimdi inşallah size göstereceğim. Bakın 5. çiçeğimizin son kanadını da yaptım. Şöyle şunu çevireceğim arkadaşlar. Bunu çevirsek daha iyi olur. Şöyle buraya sabitliyorum bunu da.
Ve aynı şekilde yine aşağı iniyorum. Ve ipimi kesiyorum. Ben şimdi böylece bu gülümü de bitirmiş oldum arkadaşlar. Ben şimdi diğer gülümü de yapayım, bitmiş halini göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimin son hali böyle. Çok güzel üçlü çiçek modeli. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.